Münevver abla diyor dolmalar yedim, neler yedim. O Adana'nın meşhur kebapları. Antep kebapları. Bilmem neleri. He? Adana. Yok değil de orada da var.
Lavaboya gitmek isteyenler gelebilir.
Siz böyle kenarda kaldınız gibi düşünmeyin. Tamam. İyi yapıyorsunuz.
Devamlı artık size gelir. Devam.
Getireyim mi? Ama siz arabada olacaksınız yani. Biz de oynadık arabada. Şimdi
Bunlar bizim önümüze geçecek mi?
Neden yemiyor?
Ben aldım. Onu yedi de yemedi.
Ne? Ne bileyim yemedi. Oruç mu tutuyorsun kızım? Arabada yemek.
Ha, karnı tok.
Benim bana
Arzu Hanım'a söyleyin.
Tamam, beni çekme artık canım.
Vallahi çayım yok anne be. Vallahi yok anneciğim ya.
Perihancığım bana çay bulmaz mısın?
Sahile çekeriz anam, istediğin olsun. İstediğin olsun, sahile çekeriz. Ben bozdurmam. Gerçekten para harcamadım. Çay istedi. Onun vakti yok ki.
Değil mi?
Onu almış.
Saat 1:30.
Ne için?
1:30.
Hayır, çay istedi ya, almıyor.
Onu diyorum. Bir de bak yok, çay bahçesine gideceğiz.
Sizi rahatsız ediyorsam özür dilerim.
Vay. Havasına da bak.
Bak için para vereceğim. Susmam için para vereceğim. Katiyen susmam. Madem öyle dedin katiyen susmam.
Ben vereceğim dedi. Dinleyeceğiz diye.
Kara haber tez duyulur, unutsun beni demişsin benden. Unuttum. Unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni, can bedenden çıkmayınca. Unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni, can bedenden çıkmayınca. Kurumuş bir çiçek buldum mektupların arasında, bir tek onu saklıyorum, onu da çok görme bana. Aşkların en güzelini yaşamıştık yıllarca, bütün hüzünlü şarkılar hatırlatır seni bana. Unutma ki dünya fani, veren Allah Alır canı, ben nasıl unuturum seni? Can bedenden çıkmayınca unutma ki dünya fani. Veren Allah alır canı, ben nasıl unuturum seni? Can bedenden çıkmayınca, can bedenden çıkmayınca.
Biraz da oyun havası istiyoruz.
Oyun havası, oyun havası.
Şimdi size ortaokuldan kalan bir şiirimi okuyacağım. Bu milli şiirimiz bizim.
15 onun evet.
İstiklal Savaşı'nda ağlamaktan kızarmıştı gözlerimin akları. Büyük yaz karartmıştı kırmızı bayrakları. Boyunlar bükük, başlar durmuyordu dik. Kendi vatanımızda vatansızlar gibiydik. Ana yurdu dört yandan saldırmıştı düşmanlar. Türk'ün büyük derdini Türk olmayan ne anlar? Halife onlarla bir, sultan onlarla birlik. Prensler ediyor düşmana habercilik. O günlerde ayak bastı Samsun'a. Yürüdü arkasından umutlar suna suna. Bu olaylar içinde gelip geçmiş bir dönem. Süngüye topa diyor ki biz olacağız gelen. Vatan sürüklenirken bir uçu uçurumuna, dağılan kuvvetleri topladı avucuna. Sopalar süngü oldu, sınırlar baştan başa bir çelik örgü oldu. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın vatan, yaşasın bu vatanı kurtaran atam.